İstanbul Kayaşehir'de alt gelir grubundakilere yapılan evlerde oturanlara öyle doğalgaz ve sıcak su faturaları geliyor ki inanılır gibi değil. Faturalara şaşıran ev sahipleri site yönetimini suçluyor.
İnek gibi sağılmaktan bıktık artık.
Sonunda canlarına tak etti. Çoluk çocuk sokağa çıktılar. Nasıl kabardığını anlamadıkları faturaları da ellerindeydi.
Evde tek başına oturan bir teyzenin bir aylık sadece bakın banyoda kullandığı sıcak suyu ısıtma bedeli 936 lira.
Kaçında ödemem gerekiyor? Birinci ayın 5'inde ödemem 285 TL ya. Böyle bir şey var mı ya? Ben alt gelir grubundayım. Ben bunu ödüyorsam o zaman ben alt gelir grubuna girmeyeyim. Beni kandırdınız.
Onlar alt gelir grubu için Kayaşehir'e yapılan konutların sakinleri. Çoğu asgari ücretle geçiniyor. Oysa ödemeleri gereken faturalar neredeyse ücretlerini aşıyor. Buradaki binalar merkezi sistemle ısınıyor. Her dairede de ısı ölçer var. Yani toplam gelen doğalgaz faturası kullanıma göre dairelere bölünüyor. Böyle olması lazım ama oturanlar dertli öyle olmadığını söylüyorlar. Çünkü ne kadar harcadıklarını bilmiyorlar. Onlara fatura değil, site yönetimi tarafından hazırlanan bu kağıtlar gönderiliyor. Üzerinde sadece ödenecek tutar yazılı. Kimininki 600-700, kimininki 1000 lira.
800 milyon fatura mı göndermiş bana?
Ne faturası?
Neyi yakmışım? Ben ne yapmışım? Bir oğlumla oturan bir insanım. Ne yapmışım bu kadar?
Ne yazıyor? DY 38 İGDAŞ faturası. Bu İGDAŞ faturası mıdır? Bunu yönetim gönderdi. Isınmadığımız halde 500 lira fatura ödüyoruz. Şu an peteklerim kapalı. Ev buz gibi.
Sadece bu değil, doğalgazın yanında bir de sıcak su var. Aynı şekilde gelen fatura dairelere bölünüyor.
Burada olmadığım zaman da sıcak su gelmiş ve ortak bölmüşler. 36'ya bölüp bölüp herkese dağıtmışlar. Ben bir kişiyim, o üç kişi, o beş kişi yani.
Ben 36 metreküp sıcak su kullanmışım ve bana gelen fatura bakın 2,5 aylık fatura 615 lira. Yani ben her banyomu 50 liraya yapıyorum ya. Böyle bir şey var mı? 50 liraya banyo yapıyorum. Hamam 10 lira.
Günlerdir eylem yapıyorlar. Site yönetimine şikayet dilekçeleri veriyorlar ama... Site yönetimine gittik ve iddiayı sorduk. Faturalar kabarık mı geliyor dedik ama açıklama yapmaktan kaçıyorlar. Kameralar karşısında konuşmuyorlar. Sadece bir cümle şunu söylediler. Evet, yanlışlık olabilir, araştırıyoruz dediler. Onlar araştırıyor. Site sakinleri ise bir an önce yanıt bekliyor.